Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ibis Paint videosu çekeceğiz. İlk olarak kızın yüzünü bulanıklaştırıyoruz. Bu arada kızın fotoğrafını alabilirsiniz. Bekleyin, tamamen düz yapalım. Tamam, alın. Bekliyorum, aldıysanız yani. <laughs> Sorun yok. Aldınız mı? O zaman başlayalım aldıysanız. Şimdi bunu böyle. Lan ne oluyor tövbe. Bu arada Toca Life bug'a girdi. Her şeyi geriye aldı. Çok üzüldüm. Ama bir şey olmaz. Kızın dudağını falan filan öyle çok güzel olsun, güzel görünsün diye. Ay çok tatlı. Şöyle kaşlarını, gözünün burasını, şurasını, şöyle göz altını. Vay çok tatlı oldu. Ay, çok sıcak. Arkadaşlar yaza girdik neredeyse ya. Sanki ilkbahar hiç olmadı. Direkt yaza girdik. Of. Çok, çok sıcak. Ağzım bile terledi. Kaşlarım, saçlarım, her şeyim terledi ya. Bu ne? Normal katmana geçeyim o zaman. Şöyle ilk olarak lens takacağım. Lens, bunu Koreli yapacağım. Jisoo'ya benzeteceğim. O yüzden dudağını 2 dakika şöyle şuraya geçip böyle yapıyorum. Jisoo'nun her fotoğrafında dudağı çünkü böyle. Biraz <laughs> garip mi oldu? Bekleyin. Delirmek üzere bu insanlar. Öldürmek üzere bu insanlar. Ay ay ay. Ay kadar nerini. Balık kaparsarini. Aley aley aley. Dım dım bım bım dım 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 bım. Dım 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 aley aley aley. Dolgu baba selemi. Dini gider taremi. Yok ya, ya da bunu bu kızı Rose'a benzeteceğim. Ya da bu kız yapmayalım ya. İstemiyorum. Bakma bakma bakma. Bakma. <laughs> Bak ya da tamam bak hadi. Hayır tabii benim fotoğrafım vardı. İnşallah görmemişsinizdir.
Delirmek üzere bu insanlar. Görünüyorum. Bir dakika. Şuradan. Ya. Yapmıyorum. <gasps> Ya görünüyorum. Oradan bir fotoğraf var. Onu hemen almak istiyorum. Görünüyorum ama. Derken de yüzünü göstermemiştim. Delirmek üzere bu insanlar. Dişim ağrıyor. Neyse. Resiko, Resiko. Bu arada şarjımı gördünüz mü arkadaşlar?
Geldi babako.
Niye yok bir? Çok acıkmıştım. Arkadaşlar sonra çekerim devamını. Bay bay.